Tamam. Fotoğraf çekelim.
Ya şunu çıkartalım dur. Öf. Oh çıkar kız sen de.
Tamam. Dur bakayım.
Hiç. Şimdi onu Kupkuru ağacın önünde çekti de biz.
Nerede Erik hani? Hadi bakayım geç.
Gördün değil mi zeytinleri?
Gördüm şunlar. Bu da mı şeftali?
Evet. Gülten Hanım'ın bahçesinde Karaköy'de
Ağaç şeftali. Ama çok lezzetli bunlar ya.
Benim kendimin oradan aldığım, orada fidan daha çok böyle.
biraz biraz çağla da yedik. Çeşit çeşit badem cinsi var.
5-6 tane gene fidan çıktı.
Hepsinin çağlaları farklı oluyor.
Zeytinmiş, bademmiş bunlar.
Evet, buğday.
Ha.
Bakın hep artık buğday tarlalarıyla karşılaşıyoruz. Çünkü hayvan besleyenler ya da ekmek yapanlar falan filan artık kolay değil. Buğday altın değerinde. Ne zamandır Karaköy tarafına gelmemiştim. Ha?
Buraya bir villada yapmak bir şey değil.
750 lira olmuş bir çuval üre gübre gene.
Hı. Tamam canım, çok teşekkür
750.
Gübre.
ederim.
Ya.
He.
He?
Bu inek yemleri de çok pahalıdır ya, değil mi?
Mesaj at sen bana, ben ondan görüşürüm.
300 lira.
Bir torbası.
Ha.
Kaç gün gider bir 300 liralık yem?
Ben de teşekkür ediyorum. Bak çok sağ ol, bana büyük bir iyilik yaptın.
3 gün 4 gün.
Hadi ya.
Tabii.
Allah Allah. O zaman süt aldığın sütle de karşılayamazsın ha.
Fark etmez.
Yok ya sen de nereye karşılıyor?
Gençler daha güzel yapar.
Ondan millet işte vazgeçiyor.
Aynen, aynen. Millet isyan ediyor bu sefer.
Tamam canım, tamam. Çok teşekkürler.
Karaköy Balıkçı Barınağı. Ne zamandır Karaköy'e gelmemiştim. Tabii şimdi teknelerin bakım zamanı, herkes teknesiyle uğraşıyor. Bülent! Nerede tekne? Şu mu? Maşallah kocaman bir teknen olmuş ya. Kendin mi yapıyorsun? Birileri mi çalışıyor? Ha usta. Bülent Kaptan da tekneyi değiştirmiş. Karaköy'deki tabii epey oldu gelmeyeli.
Hocam ben senin öğrencinim. Nasıl tanıyayım sen beni? Ben senin öğrencindim ya.
Hadi ya.
Tabii canım.
İsim neydi?
Gökay.
Gökay. Ha bak.
Murtazlar'da okuttun ha sen bizi.
Okuttuk ama kaç yıl geçti Gökay. Sen de bayağı sakallı makallı değiştin ya.
Öyle değil mi?
Ne güzel ya karşılaşmak tekrar. Balığa mı gidiyorsunuz?
Hatta hocam senden tekneyle bile gittik biz.
Ha?
Yürüyüşçülerle beraber sen de gitmişsin şimdi daha ya.
Ha.
Tam Ersincik'ten aldık ya seni.
Tamam, tamam, bizi Mersincik'ten almıştınız. Evet, doğru. Peki nasıl balık durumları?
İdare ediyor ya.
Öyle değil mi? Tam şey olmuyor.
Böyle toplar 1000 tane 2000 tane denk getiren bir sefer.
Ya ırıp zamanı balık yiyorduk ya.
Bozburun'dan tutacaksın gene.
Hem balık çoktu o zamanlar, ne hikmetse, hem de balık yiyorduk yani. İzmarit, lopa bilmem ne. Şimdi bu balon balığı hakikaten balıkçıların
Korku yapıyordu balık.
Ağları da mı mahvediyor? Ağları da mı şey yapıyor?
Zaten ince balık geçti mi şansın yok.
Avları yiyor arkadaşlar.
Hadi ya.
Şimdi kupezi, barbunu, mercanı hiç şansın yok.
Ha. Ayda.
İnce avda.
Ya bütün balığı yiyor ya.
Takım dayandıramazsın.
Bütün balığı.
Oltayla zaten para gidiye de saldırır o.
Para gelen de yine bırakmıyor. Yemini yerken kopuyor.
Baragediye bir kere attı mı sıradan götürüyor.
Allah Allah.
Bak mesela para gelen de bir mesela yetişkin balın balığının 40-50 de yine oluyor karnında diyorlar.
Bayağı bir tekne var çekilmiş. Artık bakımları yapılıyor. Tabii güzel bir şey uğraş. Biz de zamanında yaptık da. Yok diyorsunuz balık.
Bir tane daha şurada Muazzam'a yakın bir yerde yakaladım ufak. Başka yok. Bir de burayı deneyelim.
Allah Allah ya. Denizler kurudu mu ne oldu ya? Şöyle hayır şuralara baktığın zaman balık görürdük ya.
Yok şimdi bu herhalde bu Nisan'ın sonuna doğru gelir diyorlar.
İlginç yani ya. Hayır hiçbir balık yok ya.
Şey kopmuştu şurası.
Yani denizler.
Onun bu.
Siz buralı mısınız?
Ben Reşadiye'den.
Reşadiye'den ha, yabancı gelmedi de. Hiç öyle yiyecek gibi tuttuğunuz oluyor mu? Yiyeceğinizi tuttuğunuz oluyor mu?
Çok olur ya, ben geçen sene şurada yanına oturdum. Buraya attım attım ta karşıdan. 13 tane bir günde barbun aldım. Çupra aldım.
Allah Allah.
Mırmır aldım. Aynı günde 3 kilo iyi balık yakaladım.
İlginç. Vallahi ilginç. Yani burada barbun olması gelmiş demek ki.
Ben de hayret ettim. Ama İzmir'den şey getirtmiştim ben, mamun.
Ha.
Canlı mamun.
Yem çok önemli.
Yemle. Aşağı iniyor bu şamandır yukarı kalkıyor.
Ha.
Siyah patlattı.
Kurşun dip avcılığı yapıyorsun. Kefal gelmiyor değil mi buna?
Buna geliyor bazen.
Ekmek mi yem?
Ekmek sade ekmek.
Ha, ekmek. Sokkan gelir ama.
Şu sokkan için şimdi bu.
Ha. Biraz önce birden bir rüzgar çıktı. Soğuk bir rüzgar. Ama buralar sakin şimdilik. Öğleden sonra belki de rüzgar çıkacak. Bilmiyorum, şu anda yol çalışması var herhalde şurada. Rüzgar bekleniyor. Düzeltiyor herhalde. Azmak. Bu yıl çok kuvvetli fırtınalar oldu. Bayağı denizden taş gelmiş buralara. Yolu artık her araba geçemez durumda. Belediye çalışıyor. Karaköy Ovası o verimli arazilerin birçoğunda bayağı bir yapılaşma olmuş. Söylüyorlardı da ben epeydir gelmedim. Karaköy'ün içinden geçerken hakikaten artık yol boyunca her taraf evlerle kaplı.
Kısımdan arabanın geçmesi mümkün değil. Saplanır kalır. Tam bu kısım. Normal bir araba geçemez işte. Arkamda dozer çalışıyor. İlerideki koy gibi yere Gerence diyorlar. Hemen biraz yukarısında Bizans dönemi kalıntılar var.
Bunun sahibi öldü, bakan eden yok artık.
Abo geçti. Saplanır burada herkes ya. Kolay iş değil burada. Birisi kuş yumurtası, birisi tavuk yumurtası. Şuna bakın. Deniz nasıl yuvarlamış bunları. Şu anda önüme çıktılar. Çok ilginç. Evet. Karaköy Marina artık tam anlamıyla işliyor. Marina bayağı balık tekne var ya. Oo. Bayağı bir tekne var. Kalabalık. Bugün 31 Mart. Kızlan arazilerinde şöyle geçerken biraz çiçekleri aradım. Eskiden buralarda çok gelincik falan rastlamıştık. Gelinciklere. Şimdi önümde bir dallama papatyalarının yoğun bulunduğu bir tarla var. Tabi bu zamanlarda artık eskisi gibi çiçeklere rastlayamıyoruz. Çünkü tarlalar sürülüyor çoğu zaman. Burada dallama papatyaları tüm tarlayı kaplamış. Tohum atıp eksem bu kadar olmaz herhalde. Lodos rüzgarı var. Güneyden esen bir rüzgar var. Böyle rüzgarda bitkileri çekmek hoşuma gidiyor. Onların hareket etmesi. Papatyalar işte bu Mart aylarında, Mart Nisan'da genelde açıyorlar. Bayağı bir boylu oluyorlar zamanla. Boyları bayağı büyük oluyor. Uzun oluyorlar bayağı. Görüldüğü gibi bayağı bir geniş alan. Dallama papatyalarıyla kaplı. Çok geniş bir alan.
Burası bir adaçayı tarlası. Adaçayları var. Ekilmiş büyük ihtimalle. Dibinden de sular geçtiğine göre adaçayı ekimi de yapıyorlar demek ki. Şu anda çiçekteler, çok güzel görünüyorlar. Ama çok rüzgar var şu anda. Bayağı lodos alıyor. Buralara kadar daha önce çıkmamıştım hiç. Şuradan bir manzarayı göreyim diyorum. Yani. Tabloluk. Geçmiş yıllarda buralarda çiçekleri görüntülemiştim ama bu kadar uzağa gitmemiştim. Çok güzel buraları. Güney böyle. Güneydeki manzaralar. Şurası batı. Batı. Şöyle dönelim. Evet, burada yine ayrı bir renkler. Çok güzel. Değişik bir doğa var. Çok değişik bir doğa. Yeşilin çok değişik tonları. İşte bir tabloluk manzarada. Evet, adaçayı dikmişler. Rastlamadım şimdiye kadar.